İki tane silindir, iki tane greyder.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci son bir ay içerisinde yapılan ve yapılacak olan faaliyetlerini açıklamak üzere düzenlediği kahvaltı ile Antakya'da bulunan bir otelde basın mensuplarıyla bir araya geldi.
65 yaşını geçmiş büyüklerin evlerinde temizlik ve bakım işi yapacağız demiştik. O projemizi başlattık.
Toplantıya Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'nin yanı sıra AK Parti Hatay İl Başkanı Ahmet Atıç, AK Parti Kadın Kolları İl Başkanı Sabahat Özgürsoy, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Fatih Yüksel, Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Durdunaz Horoz, Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen, Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Abdullahoğlu, meclis üyeleri, daire müdürleri ve çok sayıda basın mensubu da katılım gösterdi.
Bu yaz sezonuyla ilgili 9 tane ilaçlama ekibimizle Antakya merkeze bağlı 95 tane mahallemizde sivrisinek ve her türlü haşereyle mücadele konusunda da bütün ileri önleyici teknikleri kullanıyoruz.
Basın toplantısında konuşan AK Parti Hatay İl Başkanı Ahmet Atıç, adayların belirlenmesinden sonra 101 aday adayının listede açıklanan adaylarla beraber kenetlendiğini söyleyerek amacımız 7 Haziran'da yapılacak olan seçimlerde birlik, beraberlik içerisinde olmaktır. AK Parti'nin bir diğer adı da Vefa Partisi'dir. İnşallah bu vefa yürüyüşü neticesinde hep beraber Hatay'ımıza, ülkemize hizmet etme fırsatı bulacağız dedi.
101 aday adayımızdan, müracaat etmiş kardeşimizden hiçbirinde herhangi bir kırılganlık olmaksızın yine kenetlenmiş, 10 aday etrafında toparlanmış, birleşmiş ve inşallah 7 Haziran seçimlerinde de bir vücut olarak çıkacağız.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ise Haziran ayı sonuna kadar hedefledikleri 500 bin metrekare parke taşı döşemesi ile ilgili olarak 57 mahallede faaliyetlerine başlayacaklarını belirterek gerçekleştirecekleri projeler hakkında detaylı bilgiler de aktardı.
Yol konusunda vatandaşımızın ayağının çamura değmesini önleme konusunda aynı zamanda pırıl pırıl parkların, bahçelerin olduğu, mevcutların ayağa kaldırıldığı bir konuda hızlı bir gayret içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum.